Merhaba arkadaşlar, dünkü adam gene geldi. Bu beni çaldı. Ne olduğunu hiç anlamadım. Ne var? Ne var? Sen yakışıklı. Sesim daha net duyulsun. Çalacağım. Hesabımı mı çalacağım? Arkadaşlar bakın. Bu öbürkü videomu izlemediyseniz izleyin. Aşağı yani kanalımda hesabım çalınıyor oldu diye video ismi. Yani onda gene bu adam geldi. Kafalar bizim şeye gelsin. Ne? Ya bu dünden bir gidin o videoya bakın bir. Çok saçma bir şeyler var. Yani ben YouTube'um yazdım. Sonra da bunların hepsi kayıtlı yazdım. Sonra böyle oldu bunlar. Bu. Ne? Ne? Hiçbir şey anlamadım şu an. Kafalar bizim Çin işken. Ne? Şarkı bu. Arkadaşlar ben onun hesabını bugün çalmaya çalışacağım. 2000 taş alayım mı? Alayım mı? Olacaktı yanlış. Şu an 2000 taş alayım. Sağ. Mega. Ve 2200 demişim. Taş. Mega kutu ve 2000 taş. Bir de Brawl Pass. Bir de Brawl Pes. Şu aşağıda gördüğünüz şey. Aa bak, adamın hesabını ben çalmaya çalışıyorum. Çok komik değil mi? Bir daha da. Yine kayıtta. Bunlar yine kayıtta. Abi bak. Bu o gün benim YouTuber olduğumu anladım. YouTuber'ım yazdım. Bunların hepsi kayıtta yazdım. Şimdi de kayıtta yazacağım. Abi bak sen geldin. Her geldiğin an kayıttayım ya. Kayıttayım olacağım ha. He. O gün bu videoları YouTube'da videolara bakıyordum böyle bakarken görüyordum kafalarla çıkmadan böyle YouTube'da bakarken böyle görüyorum böyle videolar. Sonra böyle mega kutu açayım mı falan filan yazıyorlar ve hesabını çalmaya çalışıyorlar. O yüzden anladım. Onlardan anladım. Onu seyretmesem belki hesabım gitmişti. Onlardan hep anladım ben. Arkadaş bay bay. Bay. Bay bay yazıyorum, çıkıyorum lan. Çıktım lan. Çıktım, o beni çağırdı diye biraz bekleyeceğim. Yani. Ne? Kafalar Adana ne? İşte bu çağıracak gene. Sana bir şey diyeceğim, soracağım. Sana bir Cam. Soracağım. Sana bir şey soracağım. Bu ne ya? Kesin gene hesabımı çalmak için ben başka bir isimmişim gibi yapıyor abi. Bir saniye lan, o neyse. Kafa kafalak. Mega kutu ve 2000 taş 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 ve gale gale hale lemi gale gale ve pas. Mega kutu ve 2000 taş ve Gale ve Brawl Pass. Alayım mı? Mı? Alayım mı? Alayım mı? Bak şu an ona çok zor bir soru sordum. Ama kolay bir soru he. Ama bak. Deme. İstiyoruz. Ben öyle yemem. Ben öyle yemem. Kebabımı yemem. Gıma. Gıma elini ver. Bak. Ona bir hesap soracağım.
Bir saniye. T M. Telefonun var mı? Numarasını soracağım, sonra ana arayacağım bir. Acaba sen neden benim hesabımı falan çalmaya çalışıyorsun? Acaba her zaman neden geliyorsun? Bak o videomu daha dün çektim attım. Yani hesabımı bu gene çalmaya çalışıyordu ilk başta. Şimdi de gene. Yarın da gelirse ben ne yapayım yani? Savunamam kendimi. Bu bir de beni nasıl buluyorlar? Ya. Ha bak şu aya tuşu var ya. Bir aya ondan bastım. Bir hesaplaşma yapacaktım çift. Bir işte bunu buldum. Bunu buldum. Arkadan ses geliyor. Aya benim numara. Şunu hemen bir yazayım. Bir bakayım. Heh, buldum. Çalıyor arkadaşlar. Çalıyor. Alo.
Efendim.
Sen benim hesabımı acaba neden çalmaya çalışıyorsun?
Çalışmıyorum ki. Efendim?
Her dün mega kutu falan açayım mı dedin? Ve hesabımı çalacağını anladım.
Ben hesap alacaktım. Bak bir şey yazacağım, dikkatli oku.
Kapatıyorum ya. İşte bu videoda bu kadar değildi, bir saniye ne yazacak? 12 dakika olacak. Adana bay bay, videoma like atmayı, kanalıma abone